Herkese merhaba arkadaşlar. Ortaya Karışık kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için güzeller güzeli oyuncumuz Sıla Türkoğlu'ndan yeni karelerle geldim arkadaşlar. Oynadığı Emanet dizisinin başrol oyuncusu olan Seher karakterine can veren güzeller güzeli oyuncumuz güzelliğiyle her zaman göz önünde olduğu ve izleyicilerini epey kendine hayran bıraktığını herkes çok iyi biliyor. Kanal yedinin inanılmaz dizilerinden olan Emanet dizisinde e, Seher karakterini masum saf karakteriyle kendini sevdiren güzel oyuncumuzun e, partneri Halil İbrahim Ceyhan'dan da özel fotoğraflar, özel görüntülerinden yeni videolar hazırlamaya devam edeceğim. Bunun için kanalımı izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.